Akana katipiya senkira. Aa, lan oğlum bu kart ne lan? Lan yine elime vermişler bunu ya. Aman bunu birine vereceğim ben artık, yarışmak istemiyorum bu yarışmada. Lan şşt, bana bak maskeli adam, yarışmak ister misin? Squid Game'de. Asil orada. Ama en azından yıkılmadım. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Benim adım ölüm. Mermi bitti. Kaç. Bu silah sekiz tane mermi mi koyulur? Doldur. Tamam şimdi geliyorum. Sen bana mı şekil yapıyorsun oğlum? Geçsene buraya. Aa, buradan da vurabiliyorum. Ha! Ne oldu lan? Ters mi döndün? Öldün mü sen? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana karşı geleni böyle anam. O nereden çıktı? Şu anda paramparça oldum. Kafam arkada, kollarım önümde ama ayaklarım hala dimdik. Arkadaşlar yıkılmıyorum. Neyse ya, ben şuraya bir tane Squid Game fabrikası kurayım arkadaşlar. Ben gidip niye savaşıyorum ki? Tamam burası benim olsun. Alabiliyoruz mu? Aldık sanırım. Aa arkadaşlar kurdum. Makinem de geldi. Paralarım da geldi. Bu neymiş? Anam. Oha sen kimsin lan? Adam yere çömelmiş. Çalışıyor orada. Para mı yapıyorsun? Kardeş ismin nedir? Konuşmuyor. Ne gönderiyorsun buraya? Para mı gönderiyorsun? Bakayım bir torbayla bir şey gönderiyor arkadaşlar. Sarılı para. Oğlum fabrikamızın var ya, ilk çalışanını da aldık. Süper süper. Tamam kardeşim sen çalış bakalım. Şimdi buralara bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Ama her şey çok pahalı. Bana çok az para geliyor. O zaman para alalım. Şunu yapabiliyoruz mu? Yok yapamıyoruz. Bir saniye şuradan ne alabiliriz? elli dokuz Robux'a yirmi beş bin tane alalım arkadaşlar. Ondan sonra kendi kendine yapacağız. Hop geçsin paracıklar. Tamamdır ya. Vallahi parayı aldık. Şuraya bir çalışan daha koyalım. Aha o da çöktü arkadaşlar. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Üç çalışanımız oldu. Bunu oha. Para bitti mi lan hemen? Oğlum bütün Robux'lar ne ara bitti? Tamam çalışın arkadaşlar. Hızlı olun birazcık. Aferin aferin bravo. Şimdi isimlerinizi sayın bana.
Merhaba, ben Üçgen.
Okey.
Ben de Üçgen.
Senin ismin?
Ben de Üçgen.
Okey. Sen?
Üçgenim.
Hepiniz üçgensiniz. Tamam ben de yuvarlak. Her tarafı Squid Game çalışanı dolduracağım arkadaşlar. Paramızı da alalım. Oo paramız da hızlı gelmeye başladı. Süper ama oğlum bunlar falan çok pahalı oldu. Çok güzel bir tane dropper kurdum. Büyük ihtimal iki katına çıkıyor paramız arkadaşlar. Birazdan Robux'la da ilgili böyle altın dropperlar falan alacağım. Ne yapayım arkadaşlar, harcayacağız yoksa yapamayız. O kim lan? Şşş gelme lan. Motosikletle geliyor. Çık lan. Çık buradan. Gider misin? Aa! Ana adam öldürdüm lan. Hii. Arkadaşlar ama girdi. Aa motorunu da aldım. Ha, çok güzelmiş. Bedava motorum oldu. Lan düt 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 düt. Ön tarafa doğru çıkmam lazım. Sağ yapalım, sağ yapalım. Tamam şimdi hemen şu köprünün oraya gelelim arkadaşlar. Videomuzu başlattıktan sonra fabrikamızı kuralım. Kankalar bugün Squid Game fabrikası kuracağız. İnanılmaz bir fabrika. Çok büyük olacak. Onun için desteğiniz lazım. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Eğer bu videoya like atmazsanız fırırım. Şimdi artık duvarları yapma zamanı geldi arkadaşlar. Birazcık para biriktirmiştik. Şöyle çerçevemiz gelsin. Çok güzel. Tamam üst katın çerçevesi geldi. Oğlum alt katı yapsaydık bir ilk önce. Oha. Oğlum devam mı yaptık? Işık, ışık lazım. Göremiyorum. İmdat. Kimse yok mu lan? Oğlum lan bebeler bir şey yapmayın bana. Burada da bir şey var lan. Oğlum bu neymiş böyle? Oha kapıyı dış tarafa yaptık. O zaman burası dışarıya doğru büyüyor mu? Evet büyüyor arkadaşlar. Burada ne varmış? Kafe falan var. Tabii bunun için birazcık para lazım arkadaşlar. Paramız hemen bitti. Oğlum para lazım bana ya. Aa yedi bin dolar gelmiş. Güzel arkadaşlar. Tamamdır. Şuradaki kapımızı yapalım. Buraya da hemen bir tane lazer yapalım. Kimse giremesin içeri. Oh ön taraftan ve arka taraftan kapıyı komple kilitledik. Ama benim ışığı bulmam lazım. Light diyor. Aa buradaymış. Oh be gözüm açıldı. Lan oğlum para çalmadınız değil mi? Squid Game çalışanlarına güvenmiyorum arkadaşlar. Bir de maskeleri var ya, her türlü para çalabilirler.
Bu neymiş? Aa, buraya dolarlar koyduk. Süper, tamam arkadaşlar. Şimdi dışarıda birkaç tane daha yer var. Onların tabelalarını koymak istiyorum. Şuradan kapımızı kilitleyelim. Tamam, kimse girmesin içeriye. Bu neymiş? Şöyle. Aa, tabelayı mı koydum? Yuh! Oğlum Squid Game fabrikası hazır olmak üzere. O zaman dans. Tamam, yeterli. Fabrikaya devam edelim. Buraya bir tane ağaç koyalım. Çok güzel oldu. Biriken paramızı alalım arkadaşlar. Ne kadar birikmiş? dokuz bin dolar. Okey, on bir bin oldu. Şimdi bunları yapamıyoruz. Bunlar birazcık pahalı. O zaman duvarlarımızı koymaya başlayalım. Tamamdır. Burası mükemmel oldu. Başka ne koyabiliriz? Bakalım bir. Şu dışarıyı yapabiliyoruz mu arkadaşlar? Oğlum her şey çok pahalı lan. on beş bin diyor. yirmi bin diyor. Buradaki neymiş? elli bin diyor. Abi bu kadar parayı biz nereden biriktireceğiz? Şuna bak, motosiklet de olmuş on beş bin. Abi vallahi hiçbirini yapamayacağız herhalde. Birazcık hızlı çalışması lazım bu arkadaşların ya. Yoksa para almak zorunda kalacağız. Oo, burada frontman satılıyormuş. yetmiş beş dolar. Alsak mı ki? Arkadaşlar worker var. Worker da alabiliriz ilerleyen dakikalarda. doksan beş dolara şu var. Bence frontman'i alalım. En ucuz buymuş arkadaşlar. Bakalım neymiş. Hemen şöyle tıklayalım. Geliyor mu? Evet geldi arkadaşlar. Tamamdır. yetmiş beş tane Robux'umuzu vereceğiz. Bakalım ne gelecek elimize. Okey diyelim. Ne oldu? Bir şey geldi mi? Aha, silah falan geldi. Bu ne lan? Oğlum silaha bak. Tek atış herhalde. Ha, arkadaşlar şurada da frontman. Anam elbiseleri de geldi. Lan giyebiliyoruz mu? Simsiyah giydim arkadaşlar. Şunu da giyelim. F'ye bastığımız zaman oluyor herhalde. Okey, F'ye basalım. Boy.
Ben artık Squid Game'in patronu oldum. Ama böyle konuşmak istemiyorum.
O zaman şu silahımızı deneyelim arkadaşlar. Hemen şöyle çıkayım, birisini ateş edeyim. Bakalım tekte vurabileceğiz mi? Oğlum çok güzel oldum lan. Yakışıklı oldu bu simsiyah. Bu uzaktaymış biraz. Tamam, şunu ateş edelim bakalım bir. Hop şöyle tam kafasını oraya. Oha. Tekte vurdum lan. Tamam, maskeden kurtulmam lazım arkadaşlar. İşimize döneceğiz. Şimdi insanları vurmanın bir anlamı yok. Çünkü çok boğuldum. Nefes bile alamıyorum. Şuradan gidelim, maskemizi çıkartalım. Kel mi oldum? Bu ne lan?
Hor görme hiç bu keli, aşmış nice engeli.
Ama olsun, kellik bana yakışıyor. Açıl susam açıl. Kırk haramiler ve kel olan geldi. Evet, bu bana uydu arkadaşlar. Şuradan paramızı alalım. Başka ne yapabiliriz bakayım bir. Evet, bunların hepsi çok pahalı arkadaşlar. Paraları çok biriktirmemiz lazım ya. Yoksa hiçbir şey yapamayacağız gibi gözüküyor. Upgrade'imiz var, onu koyalım. Okey, yeşil yeşil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hem maviden geçiyor hem yeşilden, paramız üçe dörde katlanıyor. otuz bin dolar birikmiş, süper. Tamam, şuradan merdivenlerimizi yapalım arkadaşlar. Hemen üst katımızı çıkalım. Daha ilk katı bitirmeden üst kata çıktık arkadaşlar. Burada fazla para harcamak istemiyorum. bir milyon cash diyor. Şunları alamadık ya vallahi, üstüne gidiyoruz hata veriyor arkadaşlar. Okey tamam, ben olan parayla bitirmeye çalışacağım. Şimdi en ucuz şey neyi burada? Onları yapmam lazım. Yalnız inanılmaz kale gibi oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok yükseklerdeyim. Buradan var ya bizi kimse vur... No... Lan oğlum ah. Ama ben öldüm mü lan? Yuh. Demek ki tam korunaklı hale gelmemiş arkadaşlar. Onun için birazcık daha para harcamamız lazım. Okey, açalım kapımızı. Hemen şuradan. Oo, para da bayağı birikmiş. Demek ki yeni çalışanlar iyi çalışıyor arkadaşlar. iki yüz bin dolar birikmiş. Aferin koçlar, aferin. Çalışın bakalım. Ben şimdi üst kata mı çıksam? Burada bir şey kalmadı zaten. Üst kata çıkalım hemen. Şimdi buradaki duvarları yapmam lazım. Kenara geldiğimiz zaman hemen vuruyorlar. Okey, nerede lan? Duvar yok ki. Oğlum bir tane konvoy yeri yapayım. Dur bir saniye. Oğlum çalışan da aldım. Para bitti.
Oha oğlum, bu çalışanlar niye bu kadar pahalı? Burada bir tane silah alanı var. Abi ne geldi lan? Ana biz buna ateş mi ediyoruz? Bakayım bir. Oha tam ortadan buldum. Ho, arkadaşlar silah alanı aldım. Demek ki kendimi geliştirmem gerekiyor. Tamam geliştirelim. Hemen şöyle vuralım ortalarından. Şunu vurabiliyoruz mu? Oo, onu da vurdum. Çok güzel. Tek de ortada vurdum. Abi çok iyiymiş. Hemen şunların hepsinden vuralım arkadaşlar. Çalışmış olalım. Artık vuramıyorum. Mermi bitti. Tamam yeterli bu kadar. Silah masası diyor. Onu da alalım. Bu neymiş? Ha, burada bozuk silahlar yapacağız herhalde. Kim yapacak lan? Testereyle silah mı yapılır? Merdivenin kenarlarına korkulukları koyalım arkadaşlar. Tamam burası da güzel oldu. Şuraya camları yapmamız lazım. Hah şöyle duvar olsun arkadaşlar. Öbür taraftan ateş etmesinler. Şurada da bir tane camımız var. Okey. seksen üç bin dolarımız kaldı. Baya bir şeyler yaparız herhalde onlara. Burada da silahlar falan varmış. Şu anda hiç almayalım onları. Kenarlarımızı kapatalım arkadaşlar. Şunu alabiliyoruz mu? Yok, bunu alamıyoruz. Robux'tu. Yeter. Artık Robux harcamak istemiyorum şu andan itibaren. Arkadaşlar vallahi çalışanlar çok pahalıymış. Ne yapacağız ki biz burada ya böyle? Tamam şu duvarımızı da yapalım. Zaten paramız bitti. Başka bir şey kalmadı. Burada yine sanırım silahları var. Okey onları da açalım arkadaşlar. Oha kaç tane silah geldi. Arkadaşlar Uzi'ler, Glock'lar, bunlar ben ne yapacağım lan, savaşa mı gideceğim? Bunların hepsini almak için bayağı bir para lazım. bir milyon falan diyor. O kadar birikir mi bilmiyorum. Birikenleri bir alıp gelelim arkadaşlar. Hemen şuradan aşağı doğru inelim. Ne kadar birikmiş? İyi, iki yüz yirmi bin dolar birikmiş. Bakalım buradan neler yapabileceğiz. Şimdi şuraya bir tane daha çalışan mı alsak ki? Bence alalım arkadaşlar. Çünkü çalışanlar ne kadar çoğalırsa paramız o kadar geliyor. Şu neymiş? Upgrade diyor. Oha. Lan bir çalışan da aldım. Ne yapıyorsun lan silah? Şş, oğlum. Bak patlar elinde falan patlar. Eee tamir ediyor. Aferin koçum benim, tamir et. Bize bunlar çok lazım olacak. Ben şimdi gidelim aşağıdan paramızı çekelim arkadaşlar. İyi güzel para birikmiş. Ondan sonra ne yapsam? Dur lan bir saniye. Şu dışarıda bir şeyler vardı. Onları kurmaya çalışayım. Okey tamam, şuraya da bir tane yol yapalım. Gayet güzel. Ana bu ne lan? Kafe mi? Oha kafe yapıyorum. Arkadaşlar Squid Game kafesi. <laughs> Tamam süper. Şunu da koyalım. Çok güzel. Ana çalışanımız da varmış. Oğlum çok iyi oldu lan. Ablacığım bir tane kahve verebilir misin bana? Vallahi canım da kahve istemişti ha. <laughs> Tamam oraya yazarsanız sevinirim. Ne yapıyorsun abla? Oha oğlum kırdın lan kırdın. Abiciğim hiç bakmıyorsun eşyalarına ya. Kırdın mahvettin. Almıyorum kahve falan. Senin olsun. Hiç bilmeyen eleman alırsan olacağı buydu. Şimdi şunları koyalım. Oo çok güzel. Su koyduk arkadaşlar buraya. Of sağ tarafa da su koyduk. Oğlum çok güzel oluyor fabrikamız arkadaşlar. Şöyle ağaçlarımızı da koyalım. Bu neymiş böyle? Oo yol daha devam ediyor. Oğlum nereye doğru gidiyor lan bu? Yuh. Helikopter pisti yaptık ama helikopter çok pahalıymış arkadaşlar. Şu anda alamayacağız. Zaten V I P içinmiş. Okey tamam, belki sonra alırız arkadaşlar. Burada neler varmış? Şunları yapalım. Tamam çok güzel. Buraya bir şey yaptık. Bu ne abi? Burada jet ski falan mı var? Yuh jet ski var herhalde. Şuna bastığımız zaman ne oluyor? E bir şey olmadı. Dur bir saniye, bir tane daha basayım arkadaşlar bakalım. Şurada jet ski'miz var. Bastığım zaman aa, kapımız kapanıyor açılıyor. <laughs> Güzelmiş tamam arkadaşlar, sevdim. Kapımızı da açabiliyoruz, kapatabiliyoruz. O zaman jet ski'mizi de alalım. Çok güzel. Hemen şuradan çıkartalım bakalım çıkacak mı? E çıkmadı. Aha çıktı. Vallahi çıktı arkadaşlar. Binebiliyoruz mu? Şöyle zıplayalım. Oğlum suya düştüm lan. Oğlum ya yanlışlıkla suya düştüm arkadaşlar. Şöyle binelim.
Oğlum jet ski oldu. <laughs> Tamamdır. Buna beraber gidelim arkadaşlar birazcık. Abi uçuyor mu lan bu? Jet ski'ye bak, havada uçuyor arkadaşlar. <laughs> Çok iyiymiş. Lan düt düt. Yuh, nereye çıktım? Oha, burada da gidiyor. O zaman ben bunları ateş edebilirim. Tamam arkadaşlar, şu askerleri vurmaya çalışayım birazcık. Gel gel gel, çarpacağım da çarpamıyorum ki. Sağa sola çok hızlı dönüyor. Allah. Oğlum az kalsın çarpıyordum ha adama. Bir saniye, şunun birisini bulmam lazım. Şöyle yavaşlayalım yavaşlayalım. Kardeşim bir çekilir misin? Önümden çekilir misin? <laughs> Kaçmaya çalışıyor. <laughs> Gel bakalım üçgen surat, seni vuracağım şimdi. Şöyle girelim arkadaşlar. Yapıştır yapıştır. Hemen birazcık dönmem lazım, bir saniye. Aa, düt düt. <laughs> Oğlum ya adamların üstüne üstüne gidiyor. Dur lan dur. Oğlum beni vurma. Aha beni vuruyor. Vallahi beni vuruyor arkadaşlar. Tamam neyse, bunlarla uğraşmayayım, ben gideyim. Hemen yerimize koyalım, ondan sonra devam edelim. Fren, frene basalım, frene basalım. Bakalım bir. Oğlum benim kendi yerime gelmedim ki lan. Yanlış yere gelmişim arkadaşlar. Tamam o zaman kendi yerimize gideceğiz. Jet ski senin olsun, ben kullanmayacağım bir daha. Bakalım ne kadar paramız birikmiş. Şuradan girelim arkadaşlar. yüz otuz bin. Okey, bizde de vardı. yüz seksen dört bin oldu. Şimdi yukarıda birkaç yer var. Onları da yapabiliriz herhalde. Hemen ikinci katımıza çıkalım. Daha üç dört katlı bir yer arkadaşlar. Burası için bayağı bir çalışacağız. Şuraya bir tane çalışan koymam lazım. Çok pahalı ama olsun arkadaşlar. Şunların hepsi çok pahalı ya. Bu silahları sonra alalım bence. Bu neymiş? Elbise diyor. Aha elbise çıktı. Dur bir saniye. Kırmızı giydim arkadaşlar. Sizce yakıştı mı? Şöyle bir bakın. Bence gayet yakıştı. Bir de maskesini giyersek tam bir çalışan olacağız arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Maskemizi de F'ye basıp takalım. Oha, Squid Game oldum. Hem de yuvarlak arkadaşlar. Onların başıyım. Oğlum çok efsane oldu ya bu. Tamam bence bir üst katını daha yapalım. Şurada merdivenimiz var. Okey, merdiveni yapalım. Oo, üçüncü kata çıktık arkadaşlar. Diğerlerini sonra alacağım. Burada tamam ucuz şeyler var. Onları yapalım hemen hızlı bir şekilde. on dört birimiz kaldı. Para kalmadı arkadaşlar. Burası da sanırım son kat. Bence burası frontman'in, yani yöneticinin olduğu kısmı arkadaşlar. Ben bunu yaptıktan sonra siyahları giyeceğim. Yönetici koltuğuna oturacağım. Bakalım ne olacak. Oo, evraklarımız falan da geldi. Ama para kalmadı. İnelim aşağı. Ne kadar paramız birikmiş? Hemen bakalım şöyle. Hop, çok katlı olduğu için arkadaşlar birazcık zor iniyoruz. yüz altmış bin oldu. Ya ben şuradaki upgrade'leri alsam mı ki? Ne kadar para ki lan bunlar? Vallahi arkadaşlar almak istiyorum. Yoksa hiçbir türlü burayı bitiremeyeceğiz gibi gözüküyor. doksan beş Robux'muş. Alalım bakalım bu neymiş arkadaşlar. Golden Upgrade diyor. Okey. Geldi mi? Bakalım geldi. Aa tamam, ikiye katladık arkadaşlar. Hemen şunu da alalım. Bu neymiş? Ultra Worker diyor. Çok mu hızlı çalışıyor acaba? yüz on beşmiş ya. Bu da çok pahalıymış arkadaşlar. Gitti Robux'lar gitti. Oha geldi. Ana bu ne lan? Simsiyah giymiş. Altın gibi parlıyorum. Maşallah maşallah. Verdiğimiz Robux'lara değdi. Çok para gelsin. Hızlandılar bayağı. İyi iyi güzel arkadaşlar. Bayağı bir para gelecek. Oy zengin oldum. beş yüz bin dolar geldi. Yuh tamam, ben bununla bence buradaki silahlarımı alsam. Yok bence bunları almayayım arkadaşlar. Bir üst katı tamamlayayım. Burası da sanırım son kat. Orayı da komple bitirmek istiyorum. Şöyle hemen şunları koyalım. Abi Squid Game yazısı mı? Oğlum tabela çok güzel oldu ya. Hemen şuradan geçeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçüncü katımızda da Squid Game tabelasını koyduk arkadaşlar. Mükemmel oldu. Fabrikamız tüm hızıyla devam ediyor. Okey, şimdi buranın üstünü falan kapatmamız lazım. Tamam, şunları da alalım arkadaşlar. Çok güzel. Kenarları aldık. Aha üstünü de kapattık. Işığımız nerede? Işığımızı açalım. Ofisimi yapıyorum şu anda. Ulan ofisini de yaptım.
Sonra buraya gelip oturacağım arkadaşlar. Buradan herkesi oyuna çağıracağım. Ama öbür üstümü giyip geleceğim. Dış tarafta neler varmış? Şunları da yapalım arkadaşlar. Paramızı aldıktan sonra iki yüz otuz dört bin liramız var. Hemen oralara bakacağım. Bu neymiş? Motosiklet arkadaşlar. Tamam, motosikletimiz geliyor mu? Gelmiyor. Kandırdılar mı lan beni? Aha, motor gelmiyor arkadaşlar. Ulan boşta yer aldık herhalde. Tamam, sorun değil arkadaşlar. Neyse, ilerleyen zamanlarda bakarız motorumuza. Şimdi öbür tarafta birkaç tane daha yer var. Onlara da bakalım. Bu ne diyor? Oğlum yeni yer açtık lan. Yuh oğlum bu kadar büyük müydü? Squid Game elli milyon dolar. elli milyon dolar mı? <laughs> Oğlum ne diyorsun lan? elli milyon dolara ben nasıl yapayım? Arkadaşlar şu ana kadar bir milyon dolar biriktiremedik ki. Orayı yapamayacağız herhalde. Burada da restorantımız var herhalde. Tamam, şöyle açalım. Abi burası da restoran yeri de buraya da para kalmadı. Oğlum bu oyun bayağı bir genişmiş ya. Hem restorantı var hem Squid Game oyunu var. Var ya, bunların hepsini yapmak zorundayım arkadaşlar. Bakalım yapabileceğiz mi? Şu karşı tarafta adamlar bayağı bir şey yapmış. Birazdan gidip oraya da gezeceğim. Oha, uçak uçak koymuş o da. Hatta gidelim arkadaşlar. Beni vurmadığı sürece burayı inceleyebiliriz. Bakalım benden hariç neler yapmışlar. Burada bir tane yukarıdan şelale indirmiş aşağıya. Çok güzel uçak pisti falan yapmış arkadaşlar. Bu da benim gibi üç kat yapmış. Tamam, restoranı falan da yapmış. Okey, bunların hepsini ben yaptım zaten. Gördüğünüz gibi hepsi bende var. Benden hariç bir tane hangar yapmış. Oraya gitmem lazım arkadaşlar. Şuraya oyunu koyabilmiş mi? Oha, bir tane de kule dikmiş buraya. Abi oyun alanı falan da yapmış lan. Bu bayağı bir şey yapmış buraya. Burada da uçak hangarı var. Uçak geliyor mu? Bakayım bir. Allah geldi lan. Uçak geldi. Arkadaşlar binip gidelim. Lan niye çalışmıyor bu? Oo çalışmıyor lan. Dur öbür tarafa geçeyim. Tamam şimdi çalışıyor herhalde. Arkadaşlar ben bu uçakla kaçacağım birazdan. <laughs> Tamamdır, şöyle gaza basayım. Hangisi gaz? Tamam hiçbir... Oğlum ne oldu lan? Dur bir saniye. Abi adam oyundan çıktı. Lan ne güzel geziyordum ben. Neden oyundan çıktın? Ee ben burada kaldım. Nasıl gideceğim? Kamerada... Oha. Oğlum çocuk oyundan çıkınca oyun buga girdi. Kamera burada kaldı. Ben öbür tarafa doğru gidiyorum. Ee ne yapacağım? Böyle oyun bitmez ki. <laughs> Anam burada kaldım. İmdat, beni kurtaran yok mu? Lan kamera oğlum benimle beraber gelmen lazım. Beni takip etmen lazım. Ben bu tarafta kaldım. Hey yo kameracı abi. Benimle beraber gelir misin? Burada kaldım. Neyse gideyim de bari kendimi öldürttüreyim arkadaşlar. Gidemiyorum ki. Oğlum dur lan, kapıdan çıkamıyorum. Hemen şuradan köprüden geçmem lazım. <laughs> Kendimi var ya zor götürdü buraya kadar. Lan beni bir vurun sana. Beni vurmanız lazım. Kardeş bir ateş eder misin? Kafama kaf... Oha. Oha taradı lan adam beni. <laughs> Orada kaldım arkadaşlar. Dur bir saniye, kamera düzelecek mi? İnşallah düzelir. Oh be, sonunda düzeldi arkadaşlar. En azından kendimi öldürerek düzelttirdim kamerayı. Girelim içeriye. Frontman olmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü odam var, odama çıkacağım. A, açıl bakalım kapıcık. Tamam çok güzel. Şuradan gidelim hemen. Siyah elbisemizi giyelim. Maskemizi de giyelim. Oo, frontman oldum arkadaşlar. Şimdi dokuz yüz seksen bin param var ama öbürleri için bayağı bir para bulmam lazım. Hiç onlarla uğraşamam. Şuradan birkaç tane silah çıkartayım. Şu Uzi'yi de çıkartayım. Öbürü kaldı zaten. Öbürünü de çıkartamıyoruz arkadaşlar. Şu Uzi benim için yeterli ya. Uzi'yi bir alabiliyoruz mu? Bakayım bir. Hop silah tıkladık. Abi çok iyi silah. Ona bana bana. <laughs> Çok iyiymiş lan bu. Odama çıkayım. Şuradan merdivenlerden geçelim ve yerime oturayım. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada birazcık oyuncu için eleman bulmam lazım. Eleman gelmeyenleri ateş ederim vallahi. Gördüğünüz gibi silahım var. Dararım. Tırrrr, süper oldu arkadaşlar. Evet, bu oyunu komple bitirmem için arkadaşlar videoya like atmanız lazım. Sağdan soldan çıkan videoları da izlemeniz lazım. Kendinize iyi bakmanız lazım.
O zaman videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Babi Oyunda her
Şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.